Şimdi şunda da çok dikkat etmek lazım Yavuz Bey.
Gösteriyorlar.
Ben bu konuda çok hassas davranıyorum. Yanlış bir şeye doğru evriliyoruz tekrar. Bakın Türkiye uzun uzun süre ülkeye işte dış düşman, iç düşman dedik ya. Komünizm gelecek, şeriat gelecek şeyleriyle konuştuk. Şimdi burada bu cemaatlerin veya dini grupların, tarikatların bir takım yanlışlarından kalkaraktan tekrar Türkiye işte şeriat gelecek, şu gelecek, bunlar şöyle tehlikeli noktasına gelirsek, ben bunu Kemal Kılıçdaroğlu Bey'i ziyaretimde uzun uzun konuştuk demokrasinin önündeki engellerde. Bakın Türkiye 30 sene bir başörtü tartıştı. 30 sene. Sabah akşam başörtüsünü tartıştık. Yani hayır, bakın bu ne kadar acı bir şey.
Hala işlerine gelince diyorlar.
Bugün işte bir sürü insan her yerde kamuda başörtülü şu bu. Türkiye'ye bir şey oldu mu bu manada yok. Ama Kemal Bey şunu dedi. Hak ihlaliyle ilgili. Yani Türkiye'de çok hak ihlaller oluyor. Çok acıdır. Türkiye'de insan hakları mahkemeleri kurulmadı.
Hı hı.
Bir sürü hak ihlalleri gelemedik. Sadece işte yine Anayasa Mahkemesi arada bu bireysel başvurularla hak ihlallerini şey yapıyor. Halbuki bugün bütün demokrasi gelişmiş ülkelerde insan hakları mahkemeleri, özgürlükler mahkeme vardır. Özgürlükler ve haklarla ilgili ihlaller olduğu zaman devreye girerler. Yani burada bireyi korumakla ilgili. Şimdi bu başörtü olayında Kemal Bey şöyle bir şey anlattı. Dedim ki bakın bu yanlış Kemalist anlayışı, yani ideolojik Kemalist anlayışı veya Atatürkçülük. Atatürk çok büyük bir insan. Çok büyük hizmetler oldu. Zaten Atatürk devlet adamı da değil, onu da söyleyeyim.
Deha.
Türk dünyasının ve İslam dünyasının aydınlanma lideri aynı zamanda, aydınlatma lideri bu manada.
Biz söylemiyoruz. 100 yılın dehası diye yabancılar söylüyor.
Ama biz başörtüsüne takıldık. Kızlarımızı, ergin şeye gelmiş kızlarımızı üniversitelere sokmadık. Kemal Bey dedi ki Kılıçdaroğlu, halk da bilsin diye söylüyorum, net söyledi. Mehmet Bey bizim de çok hatalarımız oldu dedi. Yani şey olarak da hem parti hem siyasi görüş olarak. Bu üniversiteye öğrencilerin başörtüsü girmeme, eğitim haklarının alınmasından ben çok rahatsız oldum dedi.
Hı hı.
Ve YÖK Başkanı Yusuf Ziya Özcan vardı o zaman. YÖK Başkanı'nı aradım dedi. YÖK Başkanı Yusuf Ziya Özcan Bey'e dedim ki bakın Sayın Başkan, ergene gelmiş yani genç kızlarımızın sırf başörtü taktıkları için üniversiteye alınmamaları çok yanlıştır. Lütfen bunu dikkat edin ve üniversiteden bunu kaldırın. Bana dedi ki bunu siz Kemal Bey olarak mı söylüyorsunuz, CHP Genel Başkanı olarak Kılıçdaroğlu? Dedi ki ben her ikisi için de söylüyorum. Bu yanlış bir şeydir. Hak ihlalidir.
Hı hı.
Bunu kaldırın dedim dedi. Gerçekten bir genelgeyle YÖK Başkanı o zaman Yusuf Ziya Özcan üniversitelerde şeyi kaldırdı. Başörtü yasağı kalktı. Bunun üzerine biz bir İnsani Değerler Derneği kurmuştuk. Ben şu an onun onursal başkanıyım. 2009 yılında kurduk İnsani Değerler Derneği. Yusuf Ziya Özcan Bey'e de ilk defa biz yani İnsana değer verdiği için. Ne demek ya üniversiteye öğrenci başörtü? Ben Avrupa'ya gittim. Avrupa'nın birçok şehirlerinde, hepsinde, Amerika'da başörtüler o tarihlerde üniversitelere girebiliyordu.
Vardı ama bu biraz da sömürüldü yani hocam.
Şimdi yanlış bir şey. Hayır, aynen.
Yani bu genelge çıkmadan önce de girebiliyorlardı ama kendilerini zincire vurdular.
İşte bakın onu demek istiyorum. O sayede iktidar olundu.
Bu işi de suistimal ettiler, provoke ettiler yani.
Bravo. Bravo. İşte bu sayede yine yanlış yere evrilmiyor. Bu kullanılaraktan din, maalesef din çok kutsal bir şey. Siyasette, ticarette kullanıldığı zaman o ülke yanlış yollara doğru gider. O yüzden bu konularda çok hassas davranmamız, hassas konuşmamız lazım. Bugün Batı ülkelerinde bakın demokrasi her yerde uygulanıyor. Ama farklı farklı ülkelerin kültür yapılarına, değerlerine göre uygulanıyor. Mesela bir Fransa'da çok farklıdır ama Yunanistan'da farklıdır. Mesela Yunanistan'da hükümet güven oyu aldı değil mi hükümet? Şey yapıldı. Başbakan ve Bakanlar Kurulu kiliseye gider, naklen şey olur, yayın yapılır. Kilisede papazın önünde bütün bakanlar ve başbakan yemin ederler ve törene başlarlar. Ama bunu Fransa'da yapamazsınız. İngiltere'de çok farklıdır. Mesela İngiltere'de bugün halen kraliçe biliyorsunuz Anglikan Kilisesi'nin neydir? Başkanıdır halen.
Tabii ülkelerin kendi kültürleri var.
Aynen. Şimdi bu sebeple biz de yani şimdi yine ben oradan rahatsız olacağım.
Şimdi, evet.
Böyle din istismarıyla özellikle bu sağ şeyler bunu halkı, çünkü halk her şeye şey yapmıyor. Kutsalları var halkın kendilerine göre. Bakın bu yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Ama kendine göre bir kutsal şeydir. Biz 30 sene başörtü yatıp kalkıp şey yaptık. Arkasından işte iktidarlar geldi. Bakın demokrasi sayesinde geldiler. Ama her seferinde demokrasinin özelliği şudur, güzelliği de şudur. Ben hem Avrupa tarihini hem Uzak Doğu İslam tarihini çok incelemiş olarak söylüyorum. İnsanlık tarihinde de böyledir. Sadece demokrasilerde iktidarlar kansız, kavgasız el değiştirirler.
Şimdi size bir fotoğraf. Arkadaşlar hazır mı? İki ayrı fotoğraf göstereceğiz değerli seyirciler bugün. Arif Taşabat benim askeri okuldan sınıf arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Şaban 1971 yılı.
71.
1971 12 Mart muhtırası. O dönemin Türkiye İşçi Partisi'nin Genel Başkanı merhum Behice Boran gözaltında.
Hmm.
Bakın nasıl. Evet. Bakın nasıl gözaltında. Bakalım arkadaşlar. Polislerin zarafetine bakın. Böyle koluna girme falan yok. Yani hatta geride duruyorlar. Bakınız. Gördünüz mü? Behice Boran hanımefendi elinde çantası askeri jipten bindirilmiş ve iki bayan polis tarafından savcılığa götürülüyor. Bakar mısınız?
Evet, Yani hiç gözaltı deme, sanki
Evet.
Ya ziyarete
Evet.
sanki polis tarafından
gidiyor sanki.
Şimdi
koruma gibi yani.
bu fotoğrafın hikayesini ve bugünkü Sedef Kabaş'ın gözaltına alınmanın fotoğrafının hikayesini reklamlardan sonra vereceğiz. Bizden ayrılmayın efendim.